Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz radıyallahu anh'a sordu ki: Ya Muaz, günde kaç defa Allahü Teala'yı zikrediyorsun? Günde on bin defa La ilahe illallah diyerek mi? Bak sana bazı kelimeler öğreteyim. Bu on bin defa demenden daha kolaydır senin için. Böyle dersen ne bir melek sevabını yazmaya takat getirebilir ne de bir başkası. Bu zikri şimdi şöyle güzelce bir seslendireyim. Sizler de benimle birlikte tekrarlayın inşallah. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahu adede kelimatih. La ilahe illallahu adede halkih. La ilahe illallahu zinete arşih.